Saçı çok güzel oldu.
Benim o arada zaten e, işletmemdeki bütün makineler oralarda
Çok değişik bir saç kesimi yaptırdı.
Aldığım
Kapadokya'ya bacılar. Kapadokya'ya gide geliyorum.
Çok farklı.
Kapadokya'da olanlar eklesin. <laughs> Kapadokya'dakiler, Kapadokya'da olanlar yazsın.
E, K D V'de aldıklarını elektrikli bilmiyorum kendilerinden ama bilmiyorum.
Keko olmuş. Keko tıraşı yaptırmadık bu arada.
Hadi böyle bir elbise alamıyorsun.
Şeyin tıraşını yaptık. Neyse boşver, söylemeyeceğim.
Bir elbise alamıyorsun. Abi ben yüz seksen bin lira harcadım. Ya bu adamlar e, renderem bilmiyorum.
Bacıların bacısı bacım. Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Para kazanmak için yani artı teşvikler ya da zaten
Kapadokya çok güzel. Vallahi hiç gitmedim, göreceğim. Ahmet'te en sevmediğim huy ne? Ya sevmediğim huy yok.
Hepsi gitti.
Bilemezsin abi, bilemiyorum.
S G K'da
Evet.
Ablacığım teşekkür ederim. Ya burada acaba kafamı koyup uyusam mı ya? Çok uyuyasım var var ya.
Euro'ya gelince tek satın almıyor. Yani kiralamada ben
Börek o kadar güzel değildi ki. Çok mutsuzum.
Kiralamada herhangi
Keşke sandviç yeseydim.
bir sıfır altmış.
O kadar bana güvenmiyorsunuz ki yalnız. Yani sıfır galiba, hiç güven vermiyorum.
Bir tane işte bir sıfır
Teşekkür ederim. De siz olmasanız burada şu an çok yalnızdım.
Bu kadar para çıkartmak
Doğru havaalanındasındır işim. Bak ya. Çok kırıcı, kırıcı oldu bu yani. Yeni bilet aldım. Doğru havaalanında değilsem de doğru havaalanındayım şu an.
Yani kimseye muhtaç olmadan
Buradaki gişelerden aldım. O kadar mal değilim bu arada. Giriş işlemlerinde onların her şeyi yapıyorum yani. Kaç defa yol yaptım biliyorsunuz. Beş dakikacık geç kalmışım. Ne yapayım şimdi? Beş dakikacık geç kaldıysam. Zaten buralardaydım. Buralarda oyalanmışım beş dakika yani. Bu benim umursuzluk seviyem. Ne yapayım? Kapatmasalardı. Kapatmasalardı kapıları girseydim yani. Kapattılar ama onların tercihi. Onlar kaybetti beni. Beni onlar kaybetti. Daha keyifli uçacaklardı benle uçsalardı. Onlar bunu tercih etmediler.
İşimiz zor.
Aa,
Yani beş dakikacık prosedür bilmem ne. Herkese gelince prosedür yok. Tabii bazılarına böyle prosedür prosedür işlemiyor. Bizim gibi halktan insanlara prosedür işliyor. Bu nedir ya?
şöyle ihracat başarıyla alakalı falan değil. İçeride de çekil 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 olacak.
Bence sen aşıksın ikna.
Bağlayan nokta sadece dövüş ve
Aşkım yani benim aşık olduğuma sen bundan sonra ikna olmadın mı? Evet dedim. Daha ne, ne yapabilirim?
oradaki durum. Benim deneyimli bir şekilde bendeki
Yani ben evleneceğim farkındaysanız.
bir şey değil.
Ama parametreler biliyorsun tamamıyla e, senin Ticaret Merkez Bankası para aynı zamanda e, dış ticaret açıldığı para
Evlilik düşünmeyen Aybüke. Yani evlilik düşünmeyen Aybüke iki sene önce evlilik tabii ki de düşünmüyordu.
ama
İki sene önce.
can
Ama zaman geçiyor yani. Bizim de bir planlarımız falan var.
daha halen beş yüz
Parmaklarım tombik değil ya. Neresi tombik? Sadece birazcık biçimsiz.
ama
Hiç tombik değil aslında. Parmaklarımın neresi tombik?
amacımız gerçekten
Tombik değilim ki. Evlenince çocuk düşünüyor musun?
iki
Yok ya, öyle hemen çocuk falan düşünmüyorum ben. Ya onun için de daha ufağım bence. Bilmiyorum, bir kere de ufak da değilim ama yani çok. Yine de birazcık böyle
Oradan çıkıyor.
ne bileyim eşimle falan zaman geçirmek isterim yani.
Amerika
Amerika terör örgütü Evet.
Yani artık evlilik falan artık değişti bence. Modernleştik, anladın mı? Evlenince de yine sevgili gibisin zaten. Hani öyle bir
Silah satmak için bu adam
anlatım tamam.
bunu nasıl satarsın? Bir yerlerde savaş çıkarırsın, para kazanırsın.
Şimdi döndüğümde
Yaptığın yerlerde
Ahmet'in annesi, benim annem, ben
Balkan'da bunu yaptı zaten. Irak'ta yaptı, Afganistan'da Ruslarla çatıştı.
oturacağız.
O Orta Doğu'da İsrail'i kullandı. Bir şekilde bunu organize ediyor. Doğru mu? Şimdi bu adamın söylemi ne? Adam da diyor ki ben diyor savaşın Durduracağım diyor. Ukrayna'ya savaş
Sonra isteme olacak.
Ukrayna'ya sattığı silahları da neden?
Sonra söz olacak.
Avrupa'daki Ukrayna'nın ürettiği silahları ucuz. Rusya büyük tehdit ki. Parasını da siz ödeyin diyor. Onların parasını onlardan aldı. Ukrayna'ya silah satıyor. Tamam mı? Şimdi bu da diyor ki ben savaşları durdurdum. Savaşları durdurdum.
Nazar diyecek ya, yok ya şu an sabahın körü falan ya, yayında da öyle biz bizeyiz falan.
Bu adam Amerikan dolarını e, düşürdü.
Bir şey olmaz.
İhracat arttırdı. Amerikan doları çok değerliydi.
Yani nişanı sözden ayrı istiyoruz.
Vatandaşlar dolar
Nişan söz ayrı olsun istiyoruz. Nişanı da böyle ne bileyim bahara doğru belki olur ya da kış nişanı da olur, bilmiyorum, onu düşüneceğiz.
e, ciddi ihracat
Ama önce tabii isteme, söz, sonra nişan.
ekonomisi bu aralar farklı bir
Nişan da böyle düğün gibi eğlenceli falan.
Evet, evet.
Yani Ahmet bu yaz düğün yapmak istiyor.
Ama şunu yapıyor. Şeyleri söylüyor zaten hava
Onu konuşacağız işte, bu yaz mı yapalım yoksa diğer yaz mı yapalım falan diye, ya da bahara doğru mu? Diğer bahara doğru mu? Yoksa bu yaz mı cidden falan diye. Bu yaz istiyor.
Birleşmiş Milletler'in
<laughs> Arkadaşlar yani artık onlara geçeceksiniz. Gelin oldum gidiyorum. Ay. Her yerim ağrıdı be. Vallahi her yerim ağrıdı.
Bu Ağustos ayında acılı bir yazı var.
Halbuki bu kadar çabuk mu?
Yazısında.
Yani karşımdaki adam
Ya on bir otuz Şubat'ta
böyle bir adam yani. Böyle istiyor. Ben de böyle istiyorum. O zaman biz neyi bekliyoruz? Ben zaten ayrı yaşıyorum. Zaten birbirimizi seviyoruz. Zaten gelecek istiyoruz. Yani üç beş sene falan beklemeye gerek yok. Ya bir sene, iki seneye ya da bu yaza işte, bilmiyorum. Konuşacağız hepsini ya. Dur oralara çok girmiyorum. Böyle merak edin biraz da. Böyle soru işareti kalsın kafanızda, anladın mı? Böyle hemen şey olmasın.
Sadece ve sadece
<clears throat>
anladın mı? Ya
Çok hızlısınız. Yo, acele ettiğimiz yok yani. Gayet slow mo bir şekilde gidiyoruz. Niye acele edelim ki? İstersek de acele ederiz. Kime ne? Kime ne?
Avrupa'da da yani Avrupa, işte Almanya
<laughs>
Bütün e, silahlanma bütçesi var. Şimdi o bütçeyi çıkardı yüz seksen milyar euro yapıyor. Yıl içinde çıkardı. Şimdi hızlı bir şekilde sağladı. Bu savaş e, yani hem para harcaması hem savaş parametrelerini sağladı. Hem de e, hem bizim adamlarla hem de
Bütün alışveriş süreçlerini paylaş.
hem bakan iki bin yirmi beşe iki bin yirmi altı
<clears throat> Sevgilinle burçlarınız ne?
İnanılmaz.
Akrep burcu. O, ben de akrep burcuyum. Ama bizim yani galiba burçlarda çok alakası yok ya. Burçlar aynı çünkü burcumuz bizim mesela. Gerçi benim amcamla eşi de akrep akrep ve harikalar yani. Bilmiyorum, akrep akrep, iki, ikimiz de akrebiz. Ama Ah- Ahmet böyle bazen yükselenini daha çok yaşıyor gibi hissediyorum. Kötü anlamda değil yani, iyi anlamda. Çok kötü özelliği yok da çok şükür. İkizler mesela onun yükseleni ve sanki ikizler ve akrep gibi hissediyorum ben. Sanki o akrep, akrep değilmiş gibi. İkizler gibi.
Hikayenin başında Çin. Çin'e verdiği Çin'in zaten başında
İşte Burcu akrep, yükseleni ikizler. Benim burcum akrep, yükselenim yay, ay burcum ikizler. Onun akrep, ikizler, başak.
Vallahi billahi eşim çok bak benim annem
Kaşlarımı taramadım bacılar ya. Birazcık göz altımı kapattım sadece. Sadece göz altımı kapattım. Ee, concealer sürdüm. Sonra pudra geçtim. Sonra hemen aceleyle bir eyeliner çektim. Onu bile güzel çekmişim maşallah. Sonra biraz maskara sürdüm ve çıktım yani. Bunu yaptım sadece. Keşke oturup böyle bir makyaj yapsaymışım. Ama gerek yokmuş yani böyle az yapmamak. Yanımda var bu arada gloss gloss bir şeyler var şu an. Ama kalabalık falan ya, bir de yayın falan açtım. Şunu çıkarmak istemiyorum çok. O yüzden böyle duruyorum. Yoksa bu açık geziyorum da bununla daha böyle siz ve ben gibi hissediyorum. Saçın çok yoğun. Saçım çok olsa çok yoğun. Saçım az olsa saçın yok. Saçın kalmamış. Saçım platin olsa aman doğala geç. Doğala geçince ay sen platin saçı kaldırıyorsun. Kimseyi aynı anda eşit miktarda memnun edemezsin. O yüzden yapacağın tek şey kendini memnun etmek. Ben kendim memnunum. Ya bu normalde bu uzunlukta kullanmayacaktım. Ben bunu doğum günüm için böyle uzun bıraktırmıştım. O toplama şekli yüzünden. Kestirecektik şöyle falan ama gitmeye üşendim, gidemedim bir türlü. Biraz da dedim kullanayım, biraz fotoğraf falan çekeyim, video falan. Nasıl olsa keseceğim yani dedim. Hani kesmeden bir kullanayım.
Zaten güzel şekil veriyorum saçlarıma. Güzel şekil veren malzemelerim de var. Mesela yoktu, almıyordum falan ama işte sağdan, oradan, buradan hediye falan geldi bir şekilde ve kullanmaya başladım yani. Ben genelde kuaföre gidip yaptırıyorum. Çünkü artık evde de yapıyorum. Kuaföre daha az gidiyorum saç şekillendirmek için. Para harcıyordum. En azından para harcamıyorum artık. Şekillendiriyorum. Çok da güzel oluyor bence. Saçım ne varmış? Benim bu arada kendi saçım da çok gür kızlar. Çok gür bir saçım var benim yani. Hani benim saçım şu an kısa sadece. Gür ama. Hani böyle yıpranmış yıpranmışlar falan ama platinden dolayı. Artık platin olmadığı için bu arada daha da sağlıklı. Şu an saçlarım, kendi saçlarımın rengi kahverengi. Şu an böyle bak kendi saçlarım kahverengi hep benim. Hatta diplerim daha da koyu falan. Dipleri boyamıyoruz. Şu sarıların hiçbiri de boya değil. Hepsi tek tek araya atılmış sarı kaynaklar. Hepsi. Hiç sarı boya yok saçımda. Hepsi kaynak. Sarı kaynak sadece. Sweet'im Ahmet'im o yüzden biraz büyük bak. Dünkü sürprize ne tepki verdi? Ya sürpriz. Aslında sürpriz değildi. Giderken söyledim ben. Ağzımı tutamıyorum. Bir de orası biraz şey böyle oto galeriye böyle aşırı galeriler var böyle. O yolda böyle full galeriler var falan. O yüzden böyle hani haber vereyim dedim. Sonra belki kızar falan sinirlenir diye. Çünkü çok rahat hissetmedi. Mesela benim ben oraya geldim çok mutlu oldu falan ama çok böyle bilmiyorum şey ya biraz. Bizlik yerler değil kızlar yani. Hani sizlik benlik falan böyle. Yani erkeklerin